Şimdi abi bu dersten sonra artık her şeye ya baki entel baki çekeceksiniz. Mesela böyle hoca derste seri seri söylüyor ya. Sen de böyle yazıyorsun. Pat diye ucun kırıldı. Orada bir sinirlenme yok artık. Ya baki entel baki. Ya da bindin minibüse abi bir öğrenci uzattın. Bekliyorsun. Yani iki T L versen tamam. yetmiş beş geri dönüyor. Ama bir buçuk verdin mi yirmi beşin geri gelmeme durumu var. İşte o yirmi beş gelmeyince bile ya baki entel baki. O derece bir ders. Abi aslında Y G S dersi yapacaktık. Yani biliyorsunuz yarın sınav var. Bayağı kaç kişi giriyor sınava burada? Bu adam şeker yemeye gidiyor sınava.
Şekerin.
Şimdi abi Y G S dersi yapacaktık. Sonra fark ettim ki Y G S bir günlük bir şey yani iki saatlik bir şey. Eskiden bunun adı Ö S S'ydi. Eskiler bilir. Ö S S'ydi abi. Sonra fark ettim ki bu sınavların isimleri değişiyor sadece. Yani insanı böyle üzen, böyle stres yaptıran başka hadiseler de var. O zaman abi dedim ki kalplerde bir ya baki entel baki eksikliği vardır. Bugün bu dersi yapalım dedik. Şimdi Hamza abi burada mı? İçeride yatıyordu, onu uyandıralım mı? Hamza abi. Abi böyle çok efkarlandığımız anlar oluyor değil mi? Böyle bir hava puslu oluyor falan. Gözler kısık. Gönlüm deniz değil ki efkarım sahile vursun. Çok efkarlıyım. Parlatıcıyla aydınlanmaz gelecek. Fön çekince düzelmez hayat. Ve fondötenle kapanmaz yaralar. Bak abi bu adamın psikolojisini bir hayal edin. Çok efkarlı.
Aldatılmış.
Neyse abi içimi dökmeyeceğim. Zaten zor sığdırdım. O yüzden derse geçelim direkt. İşte böyle efkarlı olduğumuz anlar oluyor abi. Birinci nükte. Birinci defa ya baki entel baki bir ameliyatı cerrahiye hükmünde kalbi masivadan tecrit ediyor. Şimdi onu düşün. Bir hastalığın var, tamam mı? Hastalık belirtileri başladı. Başta ne yaparsın? İşte dedene, varsa böyle tecrübeli insanlara sorarsın. Onlar da sana böyle çözümler sunar, bitkisel falan. Olmadı, doktora gittin, bir gittin, iki gittin, ilaç falan kurtarmıyor. En son durumu ne? Ameliyat, değil mi? Ameliyat kesin çözümdür. Yani ameliyat olursun ya da ölürsün. İkisi de kurtuluş şimdi. Ne diyor bak? Ya baki entel baki. Hamza abi. Ya baki entel baki söyle abi.
Ya baki entel baki.
Tamam. Fuat sen de söyle abi.
Ya baki entel baki.
Değişti mi bir şey?
<laughs> Aydınlanma geldi.
Yani bir okuldan falan bir soğuma oldu mu? Artık umurumda değil. Yok. Değil mi? Hamza abi aynı şekil. Söyleyince gitmedi ama. Peki Hamza abi sen hiç ameliyathaneden koşarak çıkan bir adam gördün mü abi? Bak buramı kestiler falan. Narkozun etkisiyle. <laughs> Yok abi böyle. Ya baki entel baki. Şimdi bu cümle diyor kalbi masivadan tecrit ediyor. Yani Allah'tan gayrı her şeyden tecrit ediyor. Şimdi söyledik gitmedi. Aynen ameliyat örne- ameliyathane örneği gibi abi. Bir kere de söyleyince gitmez. Hele ki bu asırda. Ya bir, on belki yüz defa günlük söylememiz lazım ki terk etsin. Ayrıca hani ameliyathaneden çıktıktan sonra bir de onun devamı vardır. Bir iyileşme aşaması vardır. Sonra belki ilaçla tedavi devam eder. Aynen öyle de abi. Bir kere söylemekle gitmiyor. Yani bunu sürekli tekrar etmemiz lazım. İnsan mahiyeti camiyeti itibariyle. Yunus gel abi.
Şimdi bu insan, Yunus insanı. Ha, şimdi söylediklerimi sen de beden dilinle anlat. İnsan.
Hayır, Yunus eğil eğil aşağı in.
Çök çök.
Nisa demedi, insan dedi.
Ha.
Mahiyeti camiyeti itibariyle mahiyeti <laughs> mahiyeti camiyet ne demekti Ömer?
Hadi.
Mahiyeti camiyet. Yani fıtratı, yaratılışı itibariyle, kendinde toplanan özellikleri itibariyle mevcudatın mevcudatın hemen ekserisiyle alakadardır. Şimdi abi ne diyor? İnsan mevcudatın hemen ekserisiyle alakadardır. Şimdi bu da Fatih insanı abi. Fatih, sana bir şey soracağım. Şimdi yarın sınava kaç araba gidiyorsunuz? Bak kaç kişi demiyorum. <laughs> Kaç araba gidiyorsunuz?
İki araba.
Sınava kaç kişi gidiyor? Tek. Bir kişi tek sınava gidiyor. Bak abi, bunun farklı farklı şehirlerden akrabaları Fatih'i sınava götürmek için geliyorlar. O kadar alakadarlar. Her şeyle alakadarlar ya. Ya mesela Yunus, düşün bir olay oldu, tamam mı? Böyle yolda gidiyorsun, hemen arkanda bir kavga çıktı. Az ilerledin, karşıdan bir tane dayı geldi. Bak iyi hayal edin, siz de çevrenize denk gelmişsinizdir bu abilere. Bunlar geziyor ortalıkta. <laughs> İçimizdeler. Karşılaştın abiyle, olayı az çok biliyorsun. Dayı sordu hemen sana. Yeğenim orada neler oldu falan diyor. Dayı kavga çıkmış. Niye çıkmış diyor. Sana ne? <laughs> Niye çıkmış? Niye çıkmış? Herhalde kız meselesi diyorsun. Hangi kızmış? Kızın adı ne? Adam buraya kadar soruyor. Her şeyle alakadar. Ve devam ediyor. Hem insanın mahiyeti camiasında. Birinci özelliğimiz neydi? Az önce okuduğumuz. Her şeyle alakadarız. İkinci özelliğimiz. Hem insanın mahiyeti camiasında hadsiz bir istidadı muhabbet, yani hadsiz bir sevme kabiliyeti derc edilmiştir. Hadsiz bir sevme kabiliyeti abi. Ucu bucağı yok yani. Her şeyi seviyoruz. Her şeyle alakadarız. Her şeyi de sonsuz seviyoruz. Ya mesela atıyorum televizyon izliyorsun ya da belgesel izliyorsun, tamam mı? İşte klasik hikaye, aslan var, ceylan var. O kaçıyor, o, o kaçıyor, o kovalıyor. Ondan sonra annen de var yanında tabii, annenle izliyorsun. Böyle aslan koştu, ceylanı yapıştırdı yere. Güzel güzel götürüyor, yiyor. Annen ne diyor hemen? Yazık hayvanı haram etti, bir şey yaptı. Bu o tarz şeyler söylüyor.
Telef et.
Bak sanki kendi malıymış gibi yani. O ceylanı ilk defa gördü, hemen muhabbet besliyor. Hemen onunla alakadar. Hele ki o diziler abi. O başroller mutluysa abi biz de mutluyuz. Yani hatırlayın mesela Memati'nin öldüğü bölümü hatırlayın abi. Bir hafta bunalıma girdik. Memati ölmüş. Nasıl ölür? Memati ölmüş. Polat'ın yanında geziyor sonuçta. Nasıl ölüyor? Demek ki ondan sıyırmış, ona sekmiş. <laughs> Onun için insan da umum mevcudata karşı bir muhabbet besliyor. Koca dünyayı bir hanesi gibi seviyor. Mesela evin damı akıtsa da üzülüyor. İşte diyorlar ki ozon tabakasında delik açılmış, ona da üzülüyor. Yani sanki dünya kendi evi. Ebedi cennete bahçesi gibi muhabbet ediyor. Halbuki muhabbet ettiği mevcudat durmuyorlar, gidiyorlar. Biz hiç böyle düşünmüş müydük? Yani durmuyorlar, gidiyorlar. Mesela Yunus, gittin işte bir iPhone aldın, tamam mı? Hiç o telefonunun Düşeceğini, kırılacağını hiç düşünmüş müydün? Yok. Ya da bir pantolon aldın, hiç yırtılacağını düşünüyor musun? Yok, düşünmüyorsun değil mi? Buna ne diyoruz abi? Hiç yırtılmayacakmış gibi, hiç gitmeyecekmiş gibi. Ne deniyor buna? Tevehhüm-i ebedi. Sanki sonsuza kadar kalacakmış gibi. Ya da mesela hani Fuat'a muhabbet besliyorsun. Hiç Fuat'ın öleceğini düşünmüş müydün? Yok değil mi? Muhabbet besliyoruz. Ölse güzel olurdu aslında. Hiç gitmeyecekmiş gibi muhabbet besliyoruz. Halbuki muhabbet ettiği mevcudatlar durmuyorlar, gidiyorlar. Firaktan daima azap çekiyor. Ne oldu? Hiç gitmeyecekmiş gibi düşünüyorduk biz.
Yırtıldı.
Gidince, yırtılınca üzülüyorsun bu sefer. Hatırlayın, üzüldüğünüz anları hatırlayın. Böyle sürekli sevdiğiniz şeyler, sevdiğiniz kişiler. Yani hep sevdiklerinizden dolayı üzülmüşsünüz. Acaba biz sevmeyi mi bilmedik? Yani yanlış mı seviyoruz? Bilmiyorum artık. Bakalım abi ne diyor usta. Onun o hadsiz muhabbeti hadsiz manevi bir azaba medar oluyor. O azabı çekmekte kusur kabahat Yunus'a ait. Yani kusur kabahat kendisine aittir. Nasıl? Şimdi Fatih, diyelim ki bir tanesini sevdin hacı. Tamam mı? Hoşuna git bak. Onu yaratan kim? Seni yaratan kim? Sevme duygusunu veren kim? O da Allah. Şimdi o zaman kusur kabahat niye bana ait olsun? Hadi bakalım ateistler bunu açıklayın.
Bizim açıklamamız lazım.
Yok, Müslümanlar bunu da açıklayın hadi. Niye kusur kabahat bize ait abi? Devamında cevabını da veriyor. Çünkü kalbinizdeki hadsiz istidadı muhabbet, yani hadsiz sevme duygusu bir cemali bakiye malik bir zata tevcih etmek için verilmiş. Yani Allah'ı sevmek için verilmiş. Ya da Allah rızası için sevmek. Şimdi şöyle bir örnek verelim abi, iyice otursun. Şimdi Onur, diyelim ki İbrahim abi sana elli trilyon para verdi, tamam mı?
Oh eyvallah.
Dedi ki sana al dedi, öğrenci adamsın dedi, git buna kendine bir iş kur. Tamam mı? <laughs> Geri aldı sonra, çok enaniyet yaptın diye başka birisine verdi. <laughs> Tamam, elli trilyonu verdi sana, dedi al bir iş kur. Ondan sonra öteki gün geldi sana baktı, bu Onur ne yaptı parayı, nasıl bir iş kurdu diye. Bir baktı ki sen şu öğretmen evinin az ilerisinde var ya çekirdek su satan adamlar var. <laughs> Öyle bir iş kurmuşsun kendine. Oldu mu? Sana elli trilyon para vermiş, git çekirdekçi aç. Oldu mu? Şimdi abi aynen öyle de. Yani hadsiz bir sevme kabiliyeti verilmiş. Sen bunu gidip fani birine veriyorsun. Oldu mu? Ne olur? Tabii azap çekersin. Ondan sonra ben niye azap çekiyorum? Yani sen git arabanın içine suyu doldur, araba çalışmıyor. Sen çalışmıyorsun aslında. Olmuyor. O insan suistimal ederek, o insan suistimal ederek o muhabbeti fani mevcudata sarf ettiği cihetle kusur ediyor. Kusurunun cezasını firakın, yani ayrılığın azabıyla çekiyor. İşte bu kusurdan teberri edip o fani mahbubattan Kat-ı alaka etmek, yani alakasını kesmek, o mahbublar onu terk etmeden evvel o onları terk etmek cihetiyle mahbubu bakiye hasr muhabbeti ifade eden ya baki entel baki olan birinci cümlesi baki hakiki yalnız sensin masiva fanidir. Bak abi, bu cümleleri kendinde oturtan bir insan artık hayatta kolay kolay hiçbir şeye üzülmez yani. Başa alıyorum. Baki hakiki yalnız sensin masiva fanidir. Allah'tan gayrı her şey fanidir. Fani olan elbette baki bir muhabbete ve ezeli ve ebedi bir aşka ve ebed için yaratılan bir kalbin alakasına medar olamaz manasını ifade ediyor. Madem o hadsiz mahbubat fanidirler, beni bırakıp gidiyorlar değil mi? Bizi bırakıp gittiler hepsi. İlk telefon çıktığı zaman mesela nerede gitti yani, o kadar sev, sonra bırakıp gitti. Sürekli yeni bir telefon çıkar abi. Eski telefonun üzüntüsü kalır sana. Onun için çok sevmeyin telefonları. Gidiyorlar. üç bin lira vermeyin. <laughs> Onlar beni bırakmadan evvel ben onları ya baki, entel baki demekle bırakıyorum. Yani abi sevme demiyoruz. Telefon aldın illaki üç bin lira para vermişsin. Sev tabii. <laughs> Seveceksin. Ama fani olduğunu bileceksin abi. Yani bu gidecek. Bunu kendinde oturtman lazım.